Merhabalar arkadaşlar. Bugün size <laughs> komik bir giriş oldu. Bugün sizlerle birlikte Uğur Böceği ile Karakedi oyuncağını açacağız. Arkada figürler var. Çok güzel. Arkalarından bantlanmış, şunları çıkartacağım. Hemen açacağız. Banta bile gerek yok.
Karakterleri istersen tanıt arkadaşlarına bir.
Marinette Uğur Böceği. Neydi?
Adrian.
Adrian. Kara kedi.
Evet. O ortadaki kırmızı ne?
Bu mu? Bu Tiki. Onun dönüşme şeyi.
Tiki. Evet, senin Uğur Böceği motosikletin vardı değil mi?
Ha?
Uğur Böceği motosikletin vardı.
Evet, oyuncak oyun. Evet arkadaşlar. Bunu tanıtırken bunu da buldum tam olarak. Bunu da tanıtmak istedim. Marinette'in motosikleti. Yani Uğur Böceği'nin Marinette de sayılır Uğur Böceği de. Kırmızı renkli, burasında akuma şeyi var. Bunlar tekerlek. Bu da arkasında Tiki aslında binebiliyordu buraya. Ama Tiki kayboldu. O zaman artık yeni oyuncaklarımıza geçelim. Nasıl açılıyor acaba? Wow! Tiki buradan çıktı.
Bakalım Tiki'yi arkadaşlar görsün yakından. Ay, çok tatlıymış Tiki.
Ve Uğur Böceği.
Marinette. Değil mi?
Evet.
Mavi saçlarıyla çok güzel.
Ve burada da karakedi değil bu arkadaşlar. Bu kötü Uğur Böceği.
Kim bu? Evet. Kötü karakter değil mi o?
Kötü karakter. Şunların farklarına baksanıza. Ne farkı var ki?
Saçları aynı.
Hayır, saçlarının şeyi, kuyrukları aynı. Bununki sarı, bununki de...
Hayır yani evet şekli aynı ama her şeyleri farklı. Demek kötü karakter Uğur Böceği o.
Kötü Uğur Böceği.
Evet.
Tiki'yi çok beğendim. Gerçekten çok tatlı.
Evet, o Uğur Böceğinle birlikte oynarsın değil mi? Güzel oldu.
Uğur Böceği oynadığımda bu benim Tikim de olabilir.
Evet. Masken de çok güzelmiş.
Uğur Böceği.
Uğur Böceği maskesi.
Evet. Şimdi burada bunun şeyi var. Akumalarını göstermiştim. Belki görmemişsinizdir. Ayrıca bu kızın saçı neden böyle derseniz annem yaptı. Kendininkini de öyle yapmıştı.
Karakterlerimiz.
Evet, kendi saçımı da öyle yaptım arkadaşlar. <laughs> Bu arada göstermek istedim size.
Çok güzel. Tüm karakter çıkan içinden karakterler çok güzel. Evet arkadaş anneciğim, arkadaşlar diyorum. Evet anneciğim, bu hediyeleri bana aldığın için seni çok seviyorum. Seni çok teşekkür ediyorum demek istedim.
Ben de seni çok seviyorum. Her zaman alırım, sen iste yeter ki.
Tamam. Çok güzel oyuncaklar bence arkadaşlar. Evet, artık ben bunlarla oynamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Tık tık tık.